Sevgili defineci dostlar, Takkeli Defineci Define kanalımıza hoş geldiniz. Bugün definede kuyu, su kuyusunu anlatmaya çalışacağız. Uzun zamandan beri bana çok sorulan bir işaretlerden biri olan kuyu işaretini anlatmadan önce defineci olarak söylemek istediğim bazı sözler var. Kanalımız dedektör, alan tarama ve define işaretleri yorumu üzerine açılmış bir kanaldır. İçeriklerimizde birçok dedektörün tanıtımı ve birçok alan taramanın tanıtımları vardır. İyi yönleri, kötü yönleri, çalışanlar ve çalışmayanlar olarak ayırdığımız, herkese fayda sağlamaya, sağlamak için kurulan bir YouTube kanalı değil, yani YouTuber'lık kanalı değil, bir YouTube kanalıdır. Para kazanmak için kurulmamış bir kanaldır. Definecilikte dolandırıcılığın önüne geçmek ve kulak dolgusu bilgileri değil de hakikatleri arkeolojik kazılardan elde eden sonuçları, define kazılarından gidilen yolları anlatmaya çalıştığımız bir kanaldır. Bilgileri toparlayarak hazırlıyorum, not alıyorum ve elimden geldiği kadar en ince detayına kadar anlatmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olun. Define ile alakalı birçok makine ve alan tarama ve işaretler hakkında bilgi sahibi olacağınız bir kanaldır. Evet, definede su kuyusu. Birkaç gün önce e, yine bir takipçi tarafından bana su kuyusu soruldu ve ona aktardığım bilgiler sonucu işlevine ulaşmış bir arkadaş. E, biz de bu bilgileri herkesle paylaşalım. Böyle bir işareti olan varsa sonuna kadar dinlesin. Gerçek bilgilerden faydalansın istedik. O yüzden bu videoyu hazırlayalım dedik. Bu su kuyusu defineciliğin en önemli konularından bir tanesidir. Kuyuların dibinde, yani e, su içme içine çok büyük zor, zorunluluk olmadığınca para bırakılmaz. Çünkü burası her zaman göz önünde demektir. Herkes inebilir.
Kuyuların iç cepheleri yani duvarları önemlidir. Kuyu cepheleri toprak, horasan ya da örme taş olabilir. Horasan ve toprak ise yapılabilecek çok fazla bir şey yoktur. Kuyu üstünden birkaç metrelik çevresinde dedektör, alan tarama ile tespit çalışması yapılır. Şimdi arkadaşlar bu ekranda gördüğünüz su kuyusunun gizli oda bölmesini görüyorsunuz. Grafikle çekilmiştir. Bu gizli oda bölmesinin işaretlediğim yerinde aslında bazen bir kapak taşı gibi bir taş olabilir. Bunun da rengi diğer örme taşlara göre farklıdır. Şimdi ee, şöyle değiştirelim. Şu da kuyun, kuyunun dibin, dibin dip tarafından suyu boşalttıktan sonra girilen bir yine define kazısıdır. Bu kuyunun üzerindeki işaretler kare oymaya, yani definede kaya mezarı işaretine benzeyen işaretler aslında kuyunun içindeki taş duvardaki taşın şeklini, kapak taşının şeklini anlatıyor. Şöyle değiştirelim. Evet, bu da e, ilk grafikte gördüğünüz kuyunun oda kısmına ayrılan bölümü. Şimdi arkadaşlar iç duvar horasan ise bir buçuk metreden beş metreye kadar olan derinlikte derinliklerde duvar yüzeyinde bir emare aranır. Dediğim gibi bir emare işaret. Burada gördüğünüz gibi şu karşı bölgede bir işaret var. Aynı işaretten bu kapağın açılmış yerde de vardı. O şekilde açıp içeriye girdiler. Ancak kuyu içinde örme taş duvar ise yine ayrı derinlikler arasında diğer taşlardan tamamen farklı olabilecek bir ibare aranır. Söylediğim gibi bir taş, bir kapak benzeri bir şey aranır. En önemli konu şudur. Bulunan bir farklı taşın yerinde sökülürse, e, söküldüğünde arkasında define beklerken ham toprak ve beraberinde kemik, tuğla ve pişmiş toprak gibi parçalar çıkabilir. Yani bunlar yine bir define kazısında meydana gelmiş, e, çıkmıştır. Burada vazgeçmemek gerekiyor. Anlam burada şudur. Aslında ki o e, kapak taşı değildir. O bir yön taşıdır. Artık oradan giriş değildir o ama o tarafta yönü vermiştir. Bu kuyunun yaklaşık üç adım, beş adım civarı yine alan taramayla tespit yapılarak, boşluk testi yapılarak dış tarafından giriş yapılabilir buna. Böyle içeriden giriş yapılamaz. Sadece kuyunun içinde o tarafa doğru yönü belirlemek için bir kapak taşı yapıldı oraya demektir. O anlamı taşır.
Bizim şahit olduğumuz bir tabloda e, su içinde bulunan bir taşın arkasına gizlenmiş emanet mevcuttu. Biz böyle bir tabloya denk geldik. Nerede var bu resim? Şurada daha net oluyor. Buradaki değişik taşı aldıktan sonra bu gizli odaya giriş yapılıp orada define ile alakalı bazı şeyler bulunduğuna şahit olduk arkadaşlar. Evet, definede kuyu işi aslında bu kadar bu kadar bir iştir. Yani e, ana temel şudur. Kuyu içinde ibareler aranır. Değişik bir ibare aranır. Taş örme ise değişik bir taş aranır. Değişik taş bulunup da sökülürse bu e, şu resimde gördüğünüz gizli odaya giriş de olabilir. Buradaki gibi. Buradaki gibi. Ama e, bazen de söylediğimiz gibi bu bir giriş değil de bir o tarafa doğru gidilen bir yön olduğunu işaret ediyor. Yani üstten girişi olabilir, kuyudan girişi yoktur anlamı taşıyor. Peki e, bir de şeyler soruldu bize. Umarım bu bilgiler yeterlince fayda sağlar size. Ya bu kuyuya girdiniz, bu ibarelere rastlamıyorsanız eğer bilin ki define ile alakalı bir yer değildir. Ama tabii ki alan tarama ve dedektörden de faydalanmanız sizin olasılıklarınızı yükseltir. Bir de bu e, kuyu işaret eden işaretler var. İşte bu bir kuyu e, tünel mahzen işaretidir. Bazen kuyuyu, bazen tüneli, bazen mahzeni işaret eder. Bir de üç kuyu misali var. Definecilikte bu da çok gündeme geliyor. Üç tane kuyu yan yana. Ya üç tane kuyu yan yana neden açılır ki? Bununla define ile alakalı olan kısmını en küçük kuyuda aramanızı biz tavsiye ediyoruz. Ama bununla alakalı herhangi bir kazı sonucu elimize geçmiş değil. Evet, bu ibrik işareti de bir su kuyusunun işaretidir. Bu tarz işareti rastlarsanız genelde su kuyusu anlamı taşır. Evet, kuyu ile alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olun. Sormak istediğiniz zaman Takkeli Defineci YouTube hesabından veyahut YouTube grubumuz Define İşaretleri ve Çözüm sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Biz her daim elimizden gelen bilgiyi e, ve yardımı her zaman sağlamaya çalışıyoruz.
Çok aslında çok uzun uzuya konuşulacak bir konu değildir kuyu konusu. İbareler yakalandıktan sonra söylediğim gibi en basit yönlemde açılmış yerlerden baz alarak en basit şekilde bulunması bu şekilde olur. Umarım faydalanırsınız. Şimdilik Takkeli Defineci'den hepinize bol kazançlar, bereketli günler. Görüşmek üzere.